Allahu Ekber Allah!
Aha ben demedim mi bu oğlan kendini minareden aşağı atacak diye?
Ula kapat şu uğursuz çeneyi!
Yüzü, Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi bizi. Hop hop! Aman!
La in oğlum, yapma in!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, kaynanana küs de gel. Oh oh! Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel.
Feyzo, oğlum!
Gel. Gülo!
Aha ben demişim, bütün günah vebali senin boynunadır kadın. Oğlundan daha mı kıymetli alacağı öküz? Bırak bu gavur inadını Zakine anne, oğlan kendini minareden attı.
Yok canım, polim yapıyor, hiç atmaya gönlü yok.
Sus ula it oğlu! Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olam yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, başlığı da ver de gel.
Bohun yiyem oğlum! İn aşağı! Anan kurban olsun sana! Köyün bütün kızları feda olsun! Aldım da verdim de aşağı in! Hadi anam!
Ya cayarsan?
Cayar cayar, inme, atla aşağı Feyzo!
Hopa, hop hop!